Merhaba çocuklar. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Ee, ancak bugün fırsat bulabildim. Bulduğum gibi de hemen buraya gelip oyuncaklarımızı hazırlayıp karşınıza geçtim. Bugün e, açacağımız oyuncaklar Şok'un ürünleri. E, şu hariç, bu sürpriz. Bunu sonra anlatacağız. Şunlar Şok'un ürünleri. Toy Joy diye bir oyuncaklı kutu. Toy Box'un farklı versiyonu gibi düşünebiliriz. Bakalım ne çıkacak içinden. Böyle Cube Box diye bir şey var. Görüyorsunuz, bu da sürpriz yumurtanın başka bir versiyonu ve sonunda da videonun sonunda açacağımız sürpriz oyuncak. Bu biraz farklı tabii bunlardan. Bu biraz daha koleksiyonluk bir ürün diye söyleyeyim. Burada bitireyim. Kenara ayıralım. Önce Toy Joy'dan başlayalım açmaya. Bakalım ne çıkacak, hep birlikte görelim. Evet. Açalım. Paketimizin içinde neler var görelim. Dökelim. Evet, başka bir şey kalmadı. Kutuyu kenara ayırıyorum. Ne çıktı tek tek bakalım. Bir aynı markaya ait bir sakız. Biraz taş kesilmiş bunu. <laughs> Çiğneyemezsiniz. O yüzden bunu kenara atalım. Zaten çiğnemeyin, boş ver. Onu da geçelim. Evet, bir yine klasik dövme çıktı. Geçici dövme. Her defasında söylüyorum, bunları kolunuza ya da işte vücudunuz herhangi bir yere yapmayın, vücudunuzun herhangi bir yerine. Kitap olur, defter olur, bisikletiniz olur ya da bir defterinizin üzeri olur. Onun üzerine yapabilirsiniz. Bir gemi çıkartması, yelkenli bir gemi, korsan gemisi gibi bir gemi. Bunu da kenara alalım. Şimdi asıl bizi ilgilendiren kısma geldik. Evet. Evet, bir deniz kızı çıktı ve gözleri bile var, görüyorsunuz. Şurada gözlerini de yapıştıracağız. İşimiz bittikten sonra bak, bu çok güzel. Deniz kızı olmasına sevindim. Deniz kızlarını severiz çünkü. Şimdi açalım açalım. Bunun neredeymiş? Şuradaymış. Evet. Hep birlikte açalım, dökelim. Evet, poşetimizi kenara ve yapım şeması şöyle görüyoruz. Evet, burada altı çeşit varmış. Bize hangisi çıktı en sonunda göreceğiz. Yaptıktan sonra hep birlikte bakarız. Şu neymiş? Ha, bu da evet, bahsettiğim gibi bunlar da gözlerinin olduğu ayrıntı stickerları, yapışkanları. Bunu da en son yapıştıracağız. Önce şunları bir ayıralım. Kafalarına yapacağız. Şu fazlalıkları bir ayıralım. Gerçi bu da çok ayrılacak gibi durmuyor. Biraz sağlam yapmışlar. Neyse, bunu en son <laughs> hallederiz. Şimdi bakalım nasıl yapıyormuşuz, görelim hep birlikte.
Önce ne demiş? Önce kafaları birleştirmeden araya boynu koyun demiş. Yani surat, suratı yerleştirelim. Sonrasında kafasının arkası da bu oluyor. Bunu da şöyle geçirdikten sonra sanırım ay, bakıyoruz bakıyoruz. Tutturamadık. Evet, bu kafasının arkası, bu ön tarafı. Nerede hata yapıyoruz? Bakalım şurada. Tamam, şimdi oldu. Sanırım evet. Evet, bu şekilde saçların arka tarafını, kafasını, gövdesini yapıştırdık. Şimdi de saçlarının ön tarafını yapıştıralım. Şöyle yerine takalım, daha doğrusu yapıştırmıyoruz. Bunu makasla kesersiniz çünkü elle çok kopacak gibi bir şey durmuyor. Oyuncağı da zedelemeyelim. Sonra ne kaldı? Bir tek kuyruğu kaldı. Evet, güzel deniz kızının kuyruğunu da takalım. Tabii ki şöyle olması lazım ama niçin oturmuyor yerine? Evet. Yani bu biraz, evet şimdi oldu işte. Eğimli. Biraz eğimli yerleştirmek lazım. Direkt tepesinden zorlayınca olmadı. Şimdi gelelim gözlerini yapıştırmaya. Gözlerini yapıştıralım. Şöyle yavaşça bozmadan. Bozmadan dedim ama bozacağım neredeyse. Sizin parmaklarınız daha küçük. Bunları daha rahat açarsınız. Benimkiler biraz kocaman kocaman olduğu için. Şöyle ayıralım. Şimdi iki sticker varmış galiba burada. Ya bunu da ayrıca bunu da kullanabilirsiniz eğer isterseniz. Gözleri kullandıktan sonra büyük resim olarak da kullanabilirsiniz. Evet, gözün bir tanesini şöyle sol gözü yapıştırmaya çalışalım. Aslında yanlış yaptık. Bunu birleştirmeden önce yapıştırmak gerekiyordu. Biz çok büyük bir yanlış yaptık burada. Gözünü şimdi yapıştırmakta zorluk çekeceğiz. Yani elimizden geldiğince yapıştırmaya çalışalım. Biraz şaşı bir deniz kızı olacak ama olsun, o da nazar boncuğu olsun onun. Şimdi bunu da takalım yerine. Diğer gözü de yerleştirelim. Vallahi dediğim gibi biraz şaşı olacak ama olsun. Çok da önemli değil gibi. Yani siz, siz böyle yapmayın. Eğer böyle bir oyuncakla karşılaşırsanız önce gözleri yapıştırın. <laughs> Benim gibi yapmayın. Daha sonra tamamlayın. Evet, deniz kızımız bu şekilde tamamlanmış oldu. Şöyle dik dursa görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Şöyle bir deniz kızımız oldu. Bence gayet şirin. Pembe kafalı güzel bir deniz kızı. Bu da sticker'dı. Bunu atıyorum. Bununla işimiz yok. Evet, ilk oyuncak açılımımızı gerçekleştirdik. Ço- neydi bunun ismi? Toy Joy kutusundan çıkan deniz kızımız bu. Görüyorsunuz. Bunu kenara ayıralım. Sırasını beklesin. Sonra gelelim şu, neydi bunun ismi? Cube Box. Bunu açalım. Cube Box'ta ne var görelim bakalım Cube Box'larımızda.
Evet. Bunları kenara ayırıyoruz. Bu nasıl açılıyormuş? Aynı zamanda bundan birkaç tane alırsanız üst üste de koyabilirsiniz. Büyük parça Lego gibi ama sağ solunda girinti çıkıntı yok gibi, sadece üst üste alt alta ekleyip dik bir şekilde e, yükseltebilirsiniz. Paketimizi şöyle açalım. Ambalajlarımızı kenara koyalım. Evet, şöyle kırmak da istemiyorum ama evet, şöyle sandık gibi herhalde. Evet, açıldı. Hmm, evet, ekşi yüz. Bakın bu aslında çok eski bir şey. Biz bizim küçüklüğümüzde de vardı. Biz küçükken de vardı ama biz sulu gözdü bunun ismi. Yani e, öyle ekşi ki bunu ağzınıza attığınızda gözünüz yaşarıyordu. Bu, bu da muhtemelen öyle. Bunu da deneriz bir gün. Şimdilik kenara ayıralım. Tekrar oyuncağımız sonrasında evet, yapım şeması başka bir şey yok. Oyuncak ve sakız çıktı. Bundan sticker çıkmadı. Boş kutu. Kenara koyalım. Evet, açalım. Ha yo, bunda sticker yok. Bunda yine klasik dediğimiz gibi geçici dövme var. Bunu da kenara ayıralım. Gelelim oyuncağımıza. Bize burası lazım. Evet. Açmaya çalışalım yine bunu. Nereden birleştirmişler bu arkadaşı? Birleşim yeri yok. Böyle biraz zor açacağız. Açtık. Evet. Dökelim. Ambalajımızı kenara atalım. Neymiş bunlar? Neymiş bunlar? Çaydanlık var. Ama yine aynı galiba bu sticker. Yine gözler var. Heh, bu iyi oldu, evet. Bu sefer gözleri erkenden yapıştıracağız. Bunu, bunu öğrendik. Bunu kenara koyalım. Bu nedir? Bu sadece bir uyarı. Bunda bir şey yapmıyoruz. Bunu kenara atalım. Zaten yapım şemasına çok gerek yok. Alt tarafı bir çaydanlık, demlik. Yani artık adına ne derseniz o olur, fark etmez. Bunları koparıyoruz. Bunlar fazlalık, kenara atıyoruz. Bunlar çöp. Evet, biri kulp ve kapak görüyorsunuz. Biri kulp ve kapak. Diğeri ise çay dökülen yer işte. Bunun özel adı var mı bilmiyorum ama çay döküldüğü yer burası. Şimdi basit. Ne yapalım? Basit basit deyip şimdi on dakikada yaparsak yazık. Evet. Elimizde tutamıyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle olacak. Daha sonra ya da önce mi bunları takacağız? Evet, sanırım öncesinde bunları takmamız gerekecek. Şöyle yapalım. Bu kulp olsa. Hmm. Şimdi önce bunun önü neresi? Evet, suratı buradaymış. Suratı buradaysa surat, surat, surat.
Hmm, bu niye yarım suratlı böyle? Yarım surat burada. Gülen kısmı da burada. Yarısı burada suratının, yarısı burada gibi. Ha yo, yarım gülücüklü bu. Evet. Ağzı sadece bir taraftan görünüyor. Çift taraftan görünmüyor ağzı. Böyle hafifçe birleştirince ne yapacağımız da ortaya çıktı. Bu arada bunu ayırıp önce kapak ve kulp kısmını şu delikler birbirine gelecek şekilde ayarlayalım. Evet. Şöyle. Ağzı da takacağız ama yani biraz zor olacak bu. Hepsi burada duracak ki. Ha bir dakika. Ters iş yapıyoruz tabii ki. Tabii ki o zor olacak. Şöyle yapmamız lazım. Önce şunu takalım. Sonra şunu takalım. Evet. Sonra da şu arkadaşı takalım. Evet. Böylelikle çaydanlığımız oldu gibi. Şöyle de ufak bir ayrıntısı var. İşte açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Şöyle bitmiş hali görüyorsunuz. Böyle bir çaydanlık. Şöyle koyalım. Gelelim cafcaflı kısma. Bunda yanlış olmadı sayılır ama keşke gözleri <laughs> daha önce yapıştırsaydı çok fark etmeyecek. Şöyle alalım. Şöyle getirelim. Evet, gözlerimizi takalım. Ağzını da takalım. Aa, burada da bakın varmış zaten şekli nasıl yapılacağı. Evet, görüyorsunuz. Biz de böyle yaptık zaten. Çok da dediğim gibi basit bir oyuncak. Talimata gerek yok. Ama çok küçük yapışkanları var. Yani biraz keyifsiz bunu yapmak. Çok küçük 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 ayrıntılı işleri çok sevmiyorum açıkçası. Beceremiyorum da, parmaklarım çok kalın olduğu için. Siz daha rahat yaparsınız ama küçük güzel parmaklarınızla, o yüzden çok da sıkıntı değil. Bu biraz eğri büğrü oldu. Bilmiyorum, siz yaparsanız belki daha düzgün olabilir. Biraz daha şöyle sıkıştırmaya çalışırsam bir şey değişecek mi? Evet, sanki daha sağlam oldu gibi. Ama şu ağzı tam kapanmıyor yani kapak. Şu. Evet, ikinci oyuncağımız bu. Yine sticker çöpümüzü kenara atalım. İlk oyuncağımız deniz kızıydı. Şöyle koyalım. Sonra yanında bir çaydanlık. Ve üçüncü olarak size bahsettiğim asıl bu. Şu ikisini kenara alalım. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Bu nedir? Bunu Şok'tan almadım. Bu iki ürün Şok'un ürünüydü. Bunu A yüz bir'den aldım. Ee, birkaç türü vardı. Aldım. Diğer videolarda diğer türlerini de açacağız. Şimdilik bunu açıyoruz. Çevirelim bakalım neymiş. Evet. Metal bir uçak. Tam koleksiyonluk. Yani, e, biz küçükken küçük metal arabalar vardı. Minik minik demir. E, bu da onlar gibi uçak versiyonu. Demir, bunlar da metal. Zaten metal uçak diye yazıyor şurada.
Metal bir savaş uçağı siyah. Açalım, görelim bakalım ne gibi ayrıntıları varmış. Şöyle ayıralım kenara çöpümüzü. Şöyle açalım. Evet. İşte böyle. Hmm, gayet güzel. Biraz hem belirli bir ağırlığı da var. Kaliteli. Böyle çatır çutur dökülecek parçası da yok. Ee, yapma gibi bir lüksünüz de yok. Görüyorsunuz vidaları var. Tekerlekler ve alt yapısı hariç tüm gövde metal, güzel bir uçak, savaş uçağı gördüğünüz gibi. Bunlardan alıp e, koleksiyon yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel, ben çok beğendim. Tekerlekleri de gayet iyi işliyor ama tekerlekte zaten çok işiniz yok. Bunlar koleksiyonluk alıp koyulacak kenara şeyler. Dediğim gibi sürpriz oyuncağımız buydu. Ee, bir tane daha var. Onu da sonraki videoda açacağız yine. Ee, bir metal uçak ama farklı. Ee, biraz daha dönemsel olarak farklı bir uçak açacağım. Biraz daha büyük. Evet, bugünkü videoda gördüklerimiz son açtığımız metal uçağımız, ilk açtığımız deniz kızı ve ikinci olarak açtığımızda bir çaydanlık. Tekrar görelim videomuzu kapatmadan önce. E, tabii ki şimdi en güzeli bu tabii ki. Hem sağlam hem güzel hem de parçalı kısmı yok. Güvenle oynayabilirsiniz. İlk açtığımız deniz kızı, pembe saçlı ve bütün kutuları açmış olduk böylelikle. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada unutmadan bakın şimdi bu bu kadar küçücük şeyleri kenara alalım. Bunca şeyden çıkan çöpü görüyorsunuz. Bakın. Kartonlar, plastikler, bunların hepsi geri dönüştürebilir ürünler. Bunları çöpe atmayın. Biriktirin. Mahallenizde, okulunuzdaki geri dönüşüm kutularına plastik olanları, plastik olanlara, kağıt, karton olanları da karton kutulara atarsanız çok sevinirim. Çevremize duyarlı olalım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Okullarda açıldı. Dikkat edin okullarda. Kendinize, sağlığınıza, derslerinize iyi bakın. Görüşmek üzere.